<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş dakikada çok pratik bir şekilde köpük köpük mousse yapacağız. Gerçekten çikolata severler bu videoyu kesinlikle izlesin. Çok muhteşem bir tarif. Hemen malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz burada. iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket krema, beş yemek kaşığı sıcak su, bir paket benmari usulü eritilmiş çikolatamız var. Öncelikle iki kaşık kakaomuzla beş yemek kaşığı sıcak suyumuzu burada karıştıracağız. Bunları iyice karıştırıyoruz. Sıcak suyla kakaoyu karıştırdım. Şimdi üzerine benmari usulü erittiğimiz çikolatalarımızı da döküyoruz. Bunları da böyle güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kremamızı ve iki yemek kaşığı pudra şekerimizi döküyoruz. Burada çırpacağız bunları. Şimdi iyice çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, kremamız hazır. Gördüğünüz gibi böyle biraz köpük gibi olacak. Ee, çikolatamızı da bunun içine döküyorum. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdığınızda böyle bir kıvam elde edeceksiniz. Mükemmel bir kıvam gerçekten. Ve süsleme zamanı. Evet arkadaşlar, e, mouse'larımız hazır. Şimdi bunları bir saat dolapta bekleteceğiz. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, mouse'imiz hazır. Hemen tadıyorum. Gerçekten çok güzel bir kıvam. Görüyorsunuz değil mi? Dondurma gibi. Hmm. Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz.